Merhaba arkadaşlar, 24 Nisan Pazartesi iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 17'de Türkiye Süper Ligi'nde Giresunspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Giresunspor'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Sivasspor'u 1-0 yenmiş, Beşiktaş'ı 3-1 kaybetmişti. Alanyaspor'la 2-2, Karagümrük'le 2-2, Konyaspor'la ise 0-0 berabere kalmıştı Giresunspor. Başakşehir'in son 5 maçına baktığımızda İstanbulspor'a 1-0 kaybetmiş, Sivasspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Ankaragücü'nü 1-0 yenmiş, Karagümrük'le 2-2 berabere kalmış, Beşiktaş'a ise 2-0 mağlup olmuştu. Giresunspor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Saat 16'da Türkiye 1. Ligi'nde Manisa evinde Altınordu'yu konuk ediyor. Manisa'nın son 5 maçına baktığımızda Erzurumspor'u 3-1 yenmiş, Bandırmaspor'a 1-0, Sakaryaspor'a 2-0 mağlup olmuştu. Gençler Birliği'ni 2-1 yenip Rizespor'a 4-2 kaybetmişti Manisa. Altınordu'nun oynadığı son 5 maça baktığımızda Altay'ı 2-1 yenmiş, Eyüpspor'a 2-1 kaybetmişti. Yeni Malatyaspor'u 3-0, Denizlispor'u 5-2 yenmiş, Samsunspor ise 2-0 mağlup olmuştu Altınordu. Manisa ile Altınordu arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça